Yengeç anneciğim.
Havuç buldum anne.
Ne buldun aşkım?
Havuç.
Aferin benim kızıma.
Havuç buraya bak baba. Ayı da burada ya.
<laughs> Hey maşallah.
Anne ayıyı da buldum.
Benim kızım çok akıllı maşallah. Aferin bebeğim. O ne? Çevirdiğin neydi Tuana?
Mantar.
Aferin.
Size mantar. Yok o değil. <laughs>
Ümit çok fena eziliyorsun.
Felaket.
Yani rezillik bence.
Rezillik diz boyu oldu.
Kapım. Tıtır. Tıtır.
Tırtıl değil aşkım, yengeç o.
Yengeç. Tavuk. Yok. Ben tam kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Tebrik et bakalım.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Baba seni edecek.
Unutmuyor da hiçbir şeyi.
Maşallah benim balıma.
Maşallah benim varıma.
Kızım nazar değer, dua oku kendine.
Okumayacağım, bana ne?
Neden?
İşte bana ne? Hayır bana ne? Hayır bana ne? No no no. Hayır.
İçinden dua oku, tamam prenses.
Ama ben seçtim ayı. Ayı sen bul bakayım.
Ben bulamam, sen bul.
Ayı devam ediyor.
Bul da yaşa.
<laughs> Mantar. <coughs>
Elhamdülillah. Çok şükür.
Şimdi ben bunu seçtim. O değil. Baba o mu? Bu.
Ümit bir kere buldun diye çocuğa kağıt mı sallıyorsun?
Bak şimdi. Hangisi? Bu muydu, bu muydu?
Yoksa Ya. Bu sarıymış. Yok. Yok. Tavuk. Tavuğu hemen buldum.
Bak bunda bu bir. Gördün mü? <laughs>
Tamam, hayır. Hayır. Hakkında olunca bırakıyorsun.
Bak.
Hayır hayır.
Bu da bunda bir. Bak bakmıyor bak.
Merve teyze gibi yapma öyle. Hiç kaybetme tahammülü yok çocuğumun. Mızıkçı seni mızıkçı.
<laughs>
Oley. Hadi.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Şimdi bu.